Ayça İnci tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. 30 Nisan 1978, İstanbul doğumludur. Emektar sinema oyuncusu Bilal İnci'nin torunudur. Aynı zamanda kardeşi Ayçin İnci de oyuncudur. Babası Murat İnci Bey, annesi ise Çiğdem Karakoç Hanım'dır. Üsküdar Kız Lisesi mezunu olan Ayça İnci, İlk olarak lise eğitimi sırasında reklam filmleri ve müzik kliplerinde oynayarak kamera karşısına geçti. 16 yaşındayken Kartal Tibet'in yönettiği Borsa adlı TV dizisinde ilk rolünü aldı. Resim konusunda üniversite eğitimi almak istemesine karşın, düşünce değişikliğiyle oyunculukta karar kılarak, 1997'de Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nda kurs gördü. 1998-2001 yılları arasında Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde 4 yıl sinema, müzikal ve tiyatro eğitimi aldı. Ayrıca Michalle Danner, Özay Fecht, Neil Fleckman gibi birçok önemli ismin workshopunda eğitim aldı. Ahmet Kaya'nın Beni Vur isimli şarkısının Sinan Çetin tarafından çekilen klibinde yer aldı. Tennesse Williams'ın Kızgın Damdaki Kedi adlı tiyatro eserini okul sonu performansı olarak sahneledi ve bu oyunda Maggie karakterini canlandırdı. Okul süresince Üzgünüm Leyla ve Böyle Mi Olacaktı adlı TV dizilerinde oynayarak profesyonelliğe ilk adımlarını atmış oldu. Sonrasında 2002 yılında Yağmur Ajansı'nın yapımcılığını üstlendiği Kumsaldaki İzler dizisinde bir hayaleti canlandırdı. Uğur Yücel'le tanışmasının ardından Alacakaranlık dizisinde İzmirli Songül karakterini canlandırarak dikkat çeken sanatçı, Süheyl Uygur, Behzat Uygur Tiyatrosu'nda turne oyunlarında görev yaptı. 2008 yılında İçimdeki Yabancı Seni Seviyorum adlı TV filminde Toprak Sergen, Kamil Güler, Levent Özdilek, Leyla Bilginel ile birlikte rol aldı. 2012 yılında Kaos Örümcek Ağı adlı sinema filminde Bora Akkaş, Cemal Hünal, Rojda Demirer, Orhan Aydın, Gökhan Mumcu ile oynadı. İstanbul Şahidimdir, Yanık Koza, Akasya Durağı, Arka Sokaklar, Hükümsüz gibi birçok TV dizisinde ve Semum, O Şimdi Mahkum, Kaos gibi birçok sinema filminde kamera karşısına geçti. 2020 yılında Bir Annenin Günahı dizisinde Meral karakterine hayat veren deneyimli oyuncu, 2022'den itibaren Kanal D televizyon kanalının dizisi olan Üç Kız Kardeş dizisinde Mustafa'nın annesi Sevilay karakterini canlandırmaktadır. Oyunculuğun yanı sıra uzun süre işletmecilik de yapan Ayça İnci, PH7 menajerlik bünyesinde sinema ve dizi filmlerde rol almayı sürdürmektedir. Sosyal medyada Facebook, Twitter ve Instagram kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı an itibariyle mavi tıklı Instagram hesabında 63.300 takipçisi bulunmaktadır.